Herkese selamlar arkadaşlar. Tomarket'ta önemli bir güncelleme paylaşıldı bugün. Resmi Telegram kanalından duyuruldu. Bunu size özet bir şekilde anlatmak istiyorum. Tek tek okumayacağım. Burada tomarket otuz bir Ekim'de maksimum arzının yüzde seksenini kullanıcılara verecekti. Tomaları dağıtacaktı. Fakat bu yaptığı açıklamada şunu söylüyor. Biz airdrop'un, yani arzın yüzde seksenini kullanıcılara ayırdık. Bu doğru. Fakat otuz bir Ekim'de kullanıcılara sadece bunun yüzde otuzluk kısmını dağıttık diyor. Geriye kalan yüzde ellilik kısım sizlere haftalık airdrop olarak verilecekmiş. Yani oyunun devam ettiğini söylüyor ve bunu her hafta yapacaklarmış. Burada alacağınız Toma miktarı da oyun içerisinde biriktirdiğiniz tomarket yıldızlarına bağlı olacakmış. Bu yıldızlar da nasıl kazanılıyor? Oyun içerisinde farm yaptığınızda, oynadığınızda, görevleri yaptığınızda, yani bir nevi oyuna devam ettiğinizde verilen şeyler bunu anlatıyor ve halen ban yiyen, hile yapmış sayılan kullanıcıların itirazları inceleniyormuş ve bunları işliyoruz diyor. Ben buna inanmıyorum çünkü global çapta pek çok kişi hile yapmadığı halde hile yaptı sayılmış ve itirazların hiçbirine dönülmemiş. Yani globalde konuşulan muhabbetler bunlar dostlarım. Toma'nın listelenmesinin yakında geleceğini söylüyor. O zamana kadar diyor bu dağıtımlar aracılığıyla Toma bakiyenizi arttırabilirsiniz. Her haftalık bir fırsatınız var diyor. Buradan şunu çıkarabiliriz. Haftalık olduğu için muhtemelen Toma'nın listelenmesi Kasım ayında da olmayacak diyebiliriz. Bu bir tahmindir. Bu durum değişebilir çünkü projelerin ne yapacağı, nasıl ilerleyeceğini kestiremiyoruz. Bakın böyle bir açıklama yapmış. Şimdi kimin aklına gelirdi? Airdrop'un yüzde seksenlik dilimin yüzde otuzunun sadece kullanıcılara verdiğini nereden bilebilirdik? Ve haliyle mesela bir milyon alan var, yüz bin Toma alan var. Anladınız mı? Şimdi bir milyon alan adam halen kazanmaya devam edebilecek oyun içerisinde. Ya da yüz bin alan adam az bakiyesi vardı. O da şu an oynayıp Toma kazanabilecek. Fakat şunu belirtmek istiyorum. Oyun içerisinde ben artık hiçbir şekilde alım yapmam. Yani oyun içerisinde para yüklemeydi, satın alımlardı vesaire, oyuna para yatırmam. Tomarket'a artık bir kuruş daha yatırmam arkadaşlar. Bu benim stratejimdir. Yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Oyun içerisinde yaptığınız şeyler sizi bağlar. Buradan hemen projeyi başlatalım. Bakın daha öncesinde yapmış olduğum yatırımları görüyorsunuz. Daha fazlası da var. Open diyelim ve bunun karşılığında çok az bir miktar almıştım Tomarket'ta. Benimle aynı seviyede olanlar, hatta benden daha düşük seviyede olanlar bile benden çok daha fazla almıştı. Zaten dağıtım konusunda oldukça adaletsizdi. Takipçilerim kazansın isterim. Benim için bir problem yok ama takipçilerimin arasında da dağıtım adaletsiz olduğu için bunu dile getirmek zorundayım. Şimdi airdrop kısmına gelelim. Yenilik şu dostlarım.
Bakın burada haftalık airdrop diyor. Benim daha öncesinde beş yüz kırk dört bin vardı. Bunu az önce aldım. Şu an gösteremiyorum. Toma talep et dediğinizde muhtemelen sizde de bir miktar gözükecektir. Ben, bana burada üç bin altı yüze yakın bir Toma verdi. Bu da nasıl oluyor? Yıldız kazanarak diyor. Nasıl kazanırsın diyor. Anlatıyor burada. Toma yetiştiriciliği, yani sekiz saat, sekiz saat diyorum. yüz seksen dakikada bir gir farming yap diyor. Arkadaşlarını davet et diyor. Tomarket bu hani box vardı ya spin. Onları kullan diyor. Günlük komboları yap diyor. Sana diyor burada yıldız verelim diyor. Anladınız mı? Daha hızlı kazanmak istiyorsanız diyor burada boost yakında geliyor. Daha oyuna boost getiriyor. Yani bunun listelenmesi belki de iki bin yirmi beş ilk çeyreğine kalacak. Yani Ocak, Şubat, Mart bu aylara kalacak. Hiç belli değil. Çok belirsiz ilerliyor ve çok böyle dile getiremiyorum ama anladınız siz içimden geçeni, ne söylemek istediğimi diye düşünüyorum. O şekilde ilerliyor. Burada yıldızı topluyorsunuz. Bakın şu an üç gün yirmi iki saat sonra tekrar Toma talep edebileceğim. Ben gelip de burada yüz on beş tane görmüş olduğunuz gibi oyun hakkım var. Tek tek burada Toma oynamam. Artık bu projeye vakit ayırmam. Tek yapacağım şey hatırladığım zaman girerim burada tarım yaparım. yüz altmış yedi dakika var görmüş olduğunuz gibi. Ekstra buradaki spinleri kullanırım. Bu kadar. Ha, vaktim olur. Girerim belki komboyu yaparım. Görevleri yaparım. Onun için de çok uğraşacağımı düşünmüyorum. Max yapacağım şey budur dostlarım. Ama burada gelip de altın madalyaydı, başka bir şeydi, şuydu buydu satın almam. Çünkü projenin geleceği belirsiz ve oldukça kullanıcılarından tepki alan bir proje. Elinde sonunda listelenecek. İçiniz rahat olsun. Bu kadar şeyden sonra Bitget'te de anlaşmış bir proje listelenmesi gelecektir. Bizim için önemli olan kazanç mevzusu. Bundan ötürü temkinli oynamanızı öneriyorum. Çiftçilik havuzuna geldiğimizde bakın burada Pixel Swap diye bir yenilik daha getirdi. Farming işlemi getirdi. Diğer projelerle anlaşıyor burada. Hem takipçilerinin tepkisini almamak adına diyor ki bakın listelenme yok ama biz size yine Toma veriyoruz. Daha fazla kazanacaksınız. Bir de diyor burada projeleri de getiriyoruz diyor. Anlaşma yapıyoruz. Hem de onlardan kazanacaksınız diyor. Burada iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreği demiş ama bunlara bakmayın arkadaşlar. Bunlar ertelenebiliyor veya sarkabiliyor. O yüzden ben buna katıldım. Bu kadar kazanacağım moduna girmeyin. Zaten havuz dolmuş. on milyarlık bir havuz dolmuş. Görmüş olduğunuz gibi ve Toma'nın şu an maksimum arzını bilmiyoruz. Bu yüzden fiyat tahmini yapmayın. Pre-market'taki fiyatını da çok fazla baz almayın. Çünkü her şey belirsiz. Airdrop'un yüzde sekseni kullanıcılara verilmişti. E, yüz milyarlık bir stake havuzu vardı. E, o havuz burada Piggy Piggy'de dolmuştu. doksan milyara kadar stake yapılmıştı. E, burada bize diyorlar ki airdrop'un sadece yüzde otuzunu dağıttık. E, geriye kalan yüzde elli kısım dağıtılmadığına göre Demek ki bunun maksimum arzı çok daha fazla. Belki de üç yüz milyar, beş yüz milyarlarda, bunu bilemiyoruz. O yüzden yüz milyar yazıyor, o şekilde olacak demeyin. Bunlara pek güvenmeyin. E tabi o da olabilir ama ben mantıken yola çıkıyorum. Şimdi düşünün. Madem bütün airdroplar dağıtıldı, yüzde yirmilik kısım kilidi açılmadı, hadi projede duruyor. İlk dolaşımdaki arza girmeyecek. Ama burada yüzde seksenlik dilimi dağıtıldı. O da yüz milyar. yüz milyarın stake kısmı doksan milyar burada Piggy Piggy'de stake edildi. E demek ki kullanıcıların elinde doksan milyarlık bir Toma var. E şu an oyuna devam ediyoruz. Yine airdrop kazanmaya başlayacağız. Devam edeceğiz haftalık olarak. Demek ki arz daha fazla dostlarım. Bunu da göz önünde bulundurun. Ekstra da bir yenilik yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.